Herkese merhaba. Akciğer kanseri için farkındalık ayı olarak belirlenen Kasım ayındayız. Akciğer kanseri maalesef tüm dünyada ve ülkemizde en çok ölüme sebep olan kanser türüdür. Akciğer kanserinin en çok gördüğümüz belirtileri öksürük, nefes darlığında artış, ağrı ve bazen de kanlı balgam şeklinde olmaktadır. Tabii bu belirtiler akciğer kanseri olmadan önce de hastaların birçoğunda zaten var olan belirtiler ama genelde bu belirtilerde bir kötüleşme olduğunu görürüz. Hastalar bu nedenle genelde geç başvururlar. Benim öksürüğüm zaten vardı, benim nefes darlığım zaten vardı diye düşünür. Ama bu belirtilerde bir ağırlaşma olması, özellikle de kanlı balgam olması akciğer kanseri için çok önemli bir belirtidir. Akciğer kanseri tanısı konduktan sonra hastanın evrelemesi için bazı görüntüleme yöntemleri kullanılır. Tomografi, MR ve PET görüntüleme yöntemleri yapıldıktan sonra evreleme yapılır. Erken evre saptanan bir akciğer kanserinde öncelikli tedavi önerimiz ameliyat olmasıdır. İleri evre saptanan hastalarda ise tedaviler ilaç tedavisi şeklinde yapılmaktadır. İlaç tedavilerinde hem kemoterapi tedavileri hem de hedefli tedaviler ve ayrıca günümüzde çok daha yeni tedavi seçenekleri olan immünoterapi tedavileri kullanılmaktadır. Bu tedavilerin hangisinin daha uygun olduğunu belirlemek için bazı detaylı testler yapılması gerekiyor. Bu testler sonucuna göre hastaya en uygun tedaviyi belirleyip bazen tedavilerin bir tanesini, bazen ikisini veya üçünü eş zamanlı olarak başlayabiliyoruz. Akciğer kanserlerinin yaklaşık %85'i sigara ve tütün ürünlerine bağlı olarak gelişmektedir. Yani biz sigara kullanımını bırakabilirsek akciğer kanserlerinin %85'ini engelleyebiliriz. Bu nedenle hem hastalara, hem hasta yakınlarına, hem de hasta olmadan sigara kullanan bütün insanlara şiddetle sigarayı bırakmalarını tavsiye ediyorum. Herkese sağlıklı günler dilerim.